Kaynak Yayın Grubu sunar. Günaha bulanmış hayatlar, kaybolmuş benlikler, çorak gönüller, onunla yeniden hayat buldu. Karanlığın ortasında doğan güneş, çöle inen nur, bir rahmet peygamberi, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Eser Reşit Haylamaz. Yöneten Yaşar Özdemir. Kurgu Soner Can. Müzikler Brian Keane ve Ömer Faruk Tekbilek. Gönül tahtımızın eşsiz sultanı Efendimiz. İşte tam bu sıralarda Ebu Bekir, ticaret maksadıyla Yemen'e gitmiş ve uzun süren bir yolculuktan sonra Mekke'ye dönmüştü. O dönemin Mekke'sinde Ebu Bekir, zengin ve itibarlı biriydi. Mekkeliler, diyet ve mirasla ilgili işlerini onun fikrini almadan çözmez, bir dediğini de iki etmezlerdi. Mekke'ye yaklaştığında Ukbe İbni Ebi Muayt, Şeybe, Rabia, Ebu Cehil ve Ebu'l Bahteri gibi Kureyş'in ileri gelenlerinin kendisini beklediklerini gördü. Duruşları hayra alamet değildi. Belli ki yokluğunda önemli gelişmeler yaşanmıştı Mekke'de ve telaşla
Ben yokken buralarda neler oldu? Yeni bir şey mi var?
diye sordu. Onlar da zaten bunu anlatmak için fırsat kolluyorlardı. Kin ve nefretle sıralamaya başladılar.
Hem de ne olay ya Ebu Bekir. Ebu Talib'in yetimi kendisinin nebi olduğunu sanıyor. Sen olmasaydın hiç beklemez işini bitirirdik. Ancak sen geldin ya, artık meseleyi çözersin.
Onlar bunu diye dursunlar, Ebu Bekir'in zihninde mazi sinema şeridi gibi kayıp gidiyordu. Saniyelere seneler sığmıştı.
Kabe'nin avlusunda kulak verdiği Zeyd İbni Amr'ın sözleri. Panayırların yaşlı mürşidi Kus İbni Saide'nin nasihatlerini ve Şam'da gördüğü rüyayla tevilini yapan rahibin yorumlarını geçirdi. Bu kısa sürede aklından bir bir. Yoksa zaman onun zamanı mıydı? Hele Yemen'deki ihtiyarın sözleri. Yemen'e girerken ziyaret ettiği Ezli ihtiyarın dedikleri çıkıyordu. Daha kendisini ilk gördüğünde soru üstüne soru sormuş, haremde ortaya çıkacak son nebiden bahsetmiş ve onun yanında yer alacak ilklerin özelliklerinden bahisler açmıştı. Ebu Bekir'i daha yakından tanıyınca da tereddütsüz
Kabe'nin Rabbine yemin olsun ki sen ilklerdensin.
diyerek ilk gününden itibaren ona sadık bir yardımcı olacağının müjdesini vermişti. Tutmuş bir de onunla ilgili şiirlerini terennüm etmiş ve Hazreti Ebu Bekir'in eline tutuşturmuştu. Yemen'e ticaret için giden Ebu Bekir zaten yüklü bir malumatla geri dönüyordu. Zihni sürekli ihtiyarın söyledikleriyle meşguldü. Bunları da Varaka İbni Nevfel'le paylaşmak için can atıyor, yolun bir an önce bitmesi için olabildiğince süratle yürümeye çalışıyordu. Şimdi ise karşısında Kureyş uluları duruyor ve ihtiyarı tasdik edercesine yeni gelişmelerden bahsediyorlardı. Kırk yıldır insanlara zerre kadar hilaf-ı vaki beyanda bulunmayan bir emin, tutup da Allah adına yalan söyleyecek değildi ya. Şüphesiz beklenen an gelmişti. Hiçbir şey hissettirmeden onları gönüllerini hoş ederek tatlılıkla yanından gönderdi. Ne de olsa kudretli adamdı ve onların Ebu Bekir'in meseleyi çözeceğine inançları tamdı. Bunun için onlar da problem çıkarmadılar. Belki de zihinlerinde iz bırakacak ve düşünmelerini netice verecek böylesine bir işe bulaşmak istemiyorlardı. Varaka İbni Nevfel'e gidip de zaman kaybedecek durumda bile değildi artık. Beklentisi gerçekleşiyor gibiydi. Rüyalarında fısıldanan zata vazifesini tebliğ emri yapılmış, gerçeği açıklama zamanı da gelmiş olmalıydı. Ve doğruca Hazreti Hatice'nin evine yöneldi. Kader onu bir yola koymuştu, o da bu yolda emin adımlarla yürüyecekti.
Çok geçmeden Ebu Bekir Hazreti Hatice'nin kapısını çaldı. Kapıyı açan aradığı insandı. Bu yüzde yalan olabilir miydi hiç? Meraktan çatlayacak gibiydi ama emin olmak için önce mesafeli durdu.
Ya Muhammed, sen ehlinin geleneklerini bırakıp atalarının dininden vaz mı geçtin?
Yılların dostuna Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem nasıl davranacağını çok iyi biliyordu. Arkadaşını tanıyordu zira. Ben Allah'ın Resulüyüm ya Eba Bekir dedi önce ve ilave etti. Risaletini tebliğ etmem için beni sana ve bütün insanlara nebi olarak Allah gönderdi. Seni de hak ile ona davet ediyorum. Vallahi ya Eba Bekir, seni kendisine davet ettiğim Allah haktır. O benzeri olmayan yegane tektir. Biz ondan başkasına kul olamayız. Gel ve sen de iman et Allah'a. Ebu Bekir hala ihtiyatı elden bırakmıyor, kanaatinin pekişmesini istiyordu. Bunun için
Peki bu konuda delilin ne?
diye sordu. Risaletle serfiraz kılınan Habibi Ekrem de onun halini anlamıştı ve belli ki anladığı dilden konuşmak gerekiyordu. Şok edici bir çıkış yapmak gerekiyordu. Bunun için Yemen'de karşılaştığın ihtiyar cevabını verdi. Onun Yemen'e gittiğini duymuş olabilirdi ama Yemen'deki ihtiyar da nereden çıkmıştı? Yoksa aralarında geçen gelişmelere muttali miydi? Bu kadarını bilen elbette kendi konumundan da haberdar demekti. Yine de temkinli olmalıydı. Kendini toparladı ve ekledi.
Yemen'de o kadar ihtiyarla karşılaştım ki.
Hangisinden bahsediyorsun manasında bir zaman kazanma hamlesiydi bu onun için. Ancak karşısında nabızlarındaki atışa muttali bir mürşidi ekmel duruyordu ve sözü eğip bükmeden neticeye götürecek son vuruşunu yapacaktı. Dudaklarından şu kelimeler döküldü. Sana o beyitleri veren ihtiyar. Bundan daha büyük bir emare olamazdı. Artık Ebu Bekir bitip tükenmiş, bir başka söz söylemeye de mecali kalmamıştı. Sadece
Bunu sana kim haber verdi ey Habibim?
diyebildi. Gelen cevap, benden öncekilere de gelen o büyük melek şeklindeydi. Hazreti Ebu Bekir için yapılacak tek şey kalmıştı. Ellerini uzatarak
Uzat ellerini.
Sana beyat edeceğim.
Dedi bütün samimiyetiyle. Ardından da rikkat dolu bir ses tonuyla gönlünün feyazanını haykırıyordu.
Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve sen de şüphesiz onun Resulüsün.
Evet, Ebu Bekir de teslim olmuştu. Hem de bir daha hiç kopmamak üzere bir teslimiyetti bu ve yitiğini bulmanın sevinciyle gözlerine yaş yürümüştü. Göz pınarlarından da katre katre huzur damlıyordu. Sevinçten ağlayan elbette sadece Ebu Bekir değildi. Evinin gülü Hazreti Hatice, azatlı delikanlı Zeyd ve amcasının oğlu Ali'den sonra huzuruna gelip bir gönül daha Müslüman olmuştu ya. Mekke'nin dağları arasında Resulullah'tan daha fazla sürur içinde olan kimse yoktu. Olamazdı da. O güne kadar imana zaten hazır hale gelen Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh o kadar hızlı karar vermiş ve o denli kolay iman etmişti ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunu ifade sadedinde bir gün şunları söyleyecekti. Ebu Bekir dışında kimi İslam'a davet etmişsem bir müddet çekinme, duraksama ve tereddüt yaşadı. Oysa kendisine arz eder etmez hiç tereddüt göstermeden kabul etti. Şüphesiz onun Müslüman oluş haberi hemen yayılmış ve tam anlamıyla Mekke'de bir şok etkisi meydana getirmişti. Nasıl olabilirdi? Meseleyi çözmek için kendisine iş havale ettikleri bir insan gidiyor ve saf değiştiriyordu. Demek ki mesele sanıldığından da önemliydi. Artık Mekke'de şahsını başkasının imanına adamış bir Resul ve yine onunla ölüme bile gitmeye gözünü kırpmadan and içmiş bir de ashabı vardı. O, etrafında halelenmeye başlayan cemaatine Allah'ın ayetlerini okuyor, hakikate susamış gönüllere hikmet ve kitabı öğretiyordu.
Onlar ise en deruni hisleriyle ona yönelmiş hikmet çağlayanları gibi akıp gelen beyanlarına kalplerini açarak imanda derinleştikçe derinleşiyor, insanı kamil olma yolunda her daim mesafe kat ediyorlardı. Hazreti Ebu Bekir'in gelip huzurda teslim olmasının üzerinden daha birkaç gün geçmişti ki, Efendiler Efendisi'nin huzuruna on beş yaşlarında genç bir delikanlı girecekti. Bu delikanlı Allah Resulü'nün halası Safiye binti Abdülmuttalib'in oğlu Zübeyir İbni Avvam'dan başkası değildi. Bu geliş onun için geri dönüşü olmayan bir gelişti ve Allah Resulüne o kadar yakınlık tesis edecekti ki, günün birinde onun için Efendiler Efendisi, her peygamberin bir havarisi vardır. Benim havarim de Zübeyir İbni Avvam'dır buyuracaktı. Mekke'nin sıkıntılı günlerinde tek bir cephe haline gelmiş azılı müşriklere karşı Allah yolunda ilk kez kılıç çeken de o olacaktı. Bir gün Mekke'de Efendimizin müşrikler tarafından yakalanıp hapsedildiği haberi çıkarılmış ve kısa sürede bu haber herkese ulaştırılıvermişti. Psikolojik bir harp yaşanıyordu ve o günde topluma hükmeden mühendisler belli başlı söylentiler üretip insanlara kendilerince yön vermeye çalışıyorlardı. Haberi alır almaz beyninden vurulmuşçasına yerinden fırlayan genç Zübeyir, kılıcını çektiği gibi zikredilen yere doğru yönelecekti. Resulullah'a ilişmek kimin haddineydi? Ona ilişen eller kırılmalı ve ona uzanan diller de kökünden kesilmeliydi. Kalabalıkları yara yara Mekke'nin üst mahallelerine kadar gelmiş ve yıldırım hızıyla hedefine doğru gidiyordu. Bir ara, bu halin de ne? Sana ne oluyor ey Zübeyir? Nidasıyla irkildi. Bu sesin sahibi başına bir şey geldi diye heyecanlanıp da yola düştüğü Allah Resulü'nden başkası değildi. Telaşla sesin geldiği tarafa baktı. Resulü Kibriya Hazretleri olanca heybetiyle karşısında duruyordu. Sesin sahibi Resulullah olduğuna göre yine müşrikler yalan söylemiş ve yine müminlerin moralini bozmaya matuf bir adım atmışlardı. Önce derin bir nefes aldı ve ardından da
Senin yakalanıp hapsedildiğini duymuştum.
diyebildi. Bu hassasiyet tasvip edilip takdir görecek bir hassasiyetti ve efendiler efendisi önce onu sena edip ortaya koyduğu bu hassasiyetin önemini yanındakilerle paylaşacak, ardından hem Hazreti Zübeyir hem de elinde taşıdığı kılıç için mübarek ellerini kaldırıp dua edecekti.
Allah için yeryüzünde inşa edilen ilk bina olan Kabe, zamanla gerçek mahiyetinden uzaklaştırılmış ve putlarla doldurulmuştu. İnsanlar içlerinden bir türlü atamadıkları kulluk duygusunu elleriyle yapıp inşa ettikleri tahta ve taş parçalarının karşısında durarak tatmin etmeye çalışıyor, önemli kararları öncesinde bunların yanına gelip kurra çekiyor, şükürlerini bunlara kurban keserek yerine getirdiklerini düşünüyor ve korktukları zamanda yine bunların yanına giderek rahatlamaya çalışıyorlardı. Çoğunluğu itibariyle bu putlar, ataları arasındaki itibarlı insanların heykellerinden ibaretti. Hubel, Naile, İsaf, Lat gibi meşhur putlar, önceleri sadece saygı duymak için resimleri yapılan, ancak zamanla heykelleşen ve neticede karşısına geçilip de ilah diye iç dökülen sahte birer ilaha dönüşmüştü. Allah Resulü Muhammedül Emin ise putçuluk düşüncesini ortadan kaldırıp hakiki tevhid inancını ikame için gelmişti. Daha kendisine risalet verilmeden önce de bunlara karşı tepki duyuyor ve asla gidip önlerinde temenna durmuyordu. Gençlik yıllarında bile amca ve halalarının ısrarına rağmen onların dediklerini hiç yapmamış ve onlara da yaptıklarının kötü olduğunu söylemekten çekinmemişti. Şimdi ise o sallallahu aleyhi ve sellem artık vazifeli bir peygamberdi. Hem de herkesin gelişini gözlediği son peygamber. Kabe'yi ilk günkü safvetine o kavuşturacak, ilah yerine konulan sahte mabutları ortadan kaldıracak ve insanların midesine inen haram maddelerden onları uzaklaştıracaktı. Ancak bütün bunların gerçekleşebilmesi için zamana ihtiyaç vardı. Zira sinekleri öldürmekle bataklığı kurutmak arasındaki tercihini meseleyi temelinden çözme istikametinde kullanıyordu. Onunla gelen mesaj sadece Kabe'deki değil, bütün dünyadaki bataklığı kurutma hedefine haizdi. Öyleyse hissi davranıp meseleyi çıkmaza sürüklemenin bir anlamı olamazdı. Gerçi Hazreti Ali ve Hazreti Zeyd gibi yakınlarıyla birlikte Kabe'ye girdiğinde orada bulunan putlara karşı gösterdiği tavır, zamanın çıldırtıcılığına rağmen sabrın ne kadar zor olduğunu anlatıyordu. Zeyd İbni Harise ile Kabe'ye geldiklerinde gözüne ilişen putlardan rahatsız olan Allah Resulü eline aldığı bez parçasını ıslatıp onlar üzerine vuracak ve "Allah o insanları kahretsin. Nasıl olup da yaratma konusunda adeta Allah'la yarışırcasına bir teşebbüste bulunuyor ve bunları yapıyorlar" diye sitemde bulunacaktı.
Kaynak Yayın Grubu sundu. Günaha bulanmış hayatlar, kaybolmuş benlikler, çorak gönüller, onunla yeniden hayat buldu. Karanlığın ortasında doğan güneş, çöle inen nur, bir rahmet peygamberi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz.